Şimdiki deneyimizde ısınan katı maddelerin uzadığını göreceğiz. Deneyde kullanacağımız malzemeler 3 ayak, 2 adet destek çubuğu, 4 adet bağlama parçası, ekran, 3 adet hers ayağı ve 2 adet döküm ayak, krom nikel tel, mum, çengeli ağırlıklar, çakmak ve ibre. Şimdi krom nikel teli öncelikle bu destek çubuğunu, döküm ayakları bağladığımız destek çubuğunu astığımız 3 tane hers ayağı var. Uçtaki 2 hers ayağının arasına krom nikel teli geriyoruz. Gergin bir şekilde bağlayacağız. Bunun için hers ayağına takıp sıkıştırmamız yeterli. Evet. Bunu da sıkıştıralım. Evet, birazcık daha gerginleştirelim şimdi. Mümkün olduğunca telin gergin olması gerekiyor. Evet, şimdi telin gerginliğini sağlamak için çengeli ağırlık asıyorum. Böylece tel daha da gerilmiş olacak. Evet, çengeli ağırlığımızı da astık. Şimdi şu uçtaki hers ayaklarını birazcık yukarı kaldırmam gerekiyor. Çünkü telim ortasına ibreyi takacağım şimdi. Evet, ibreyi hers ayaklarının deliklerinden bir tanesine taktım. Telin üzerine koydum ve böylece düzeneğim bu şekilde hazır olmuş oldu. Şimdi şu şekilde çevireyim. İbrenin ekrandaki seviyesini kalemle işaretliyorum. İbre şu anda ekranda bu seviyede. Şimdi mumla mumu yakıyorum.
Bu mumla telin üzerinde dolaşıyorum. Böylece telin ısınmasını sağlıyorum. Bakalım ibre hareket edecek mi? Hep birlikte göreceğiz. İbrenin hareket etmesi telin boyunun değiştiği anlamına geliyor. Bakalım ısıtılan telin boyu nasıl değişecek ya da değişecek mi? Krom nikel teli gerginleştirdik ve şimdi ısıtıyoruz. Bakalım telin boyunda bir değişim olacak mı? Hep birlikte göreceğiz. İbreyi kontrol ediyoruz. Evet, ibre gittikçe aşağıya sapmaya başladı. Aşağıya sapmış olması telin boyunun arttığı anlamına geliyor. Isıttığım krom nikel telin boyu uzadı. Böylece ibre aşağıya doğru inmeye başladı. Daha da ısıtalım. Ekranı birazcık daha ibreye yaklaştıralım. Evet, gözler ibrede, ibredeki oluşan hareketleri dikkatle takip ediyoruz. Teli ısıtmaya, bir yandan ısıtmaya devam ediyorum ben. Krom nikel telin üzerinde mumu bu şekilde hareket ettirerek ısınmasını sağlıyorum. Çengelli ağırlıklar telin sürekli gergin olmasını sağlıyor sadece. Şimdi mumu geri çekeceğim. Bakalım ibrenin yerinde bir değişiklik olacak mı? Çekiyorum ve ibre hemen eski haline geliyor. Mumu yeniden yaklaştırıyorum. İbre yine aşağıya doğru düşüyor. Demek ki sıcaklık direkt telin boyunu uzamasına ya da kısalmasına neden oluyor. Isıtılan maddelerin, katı maddelerin genleştiğini bu deneyde çok net bir şekilde görebiliyoruz.